Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok balon hilelerini, TikTok'taki balonlarla yapılmış hileleri inceleyeceğiz. Ben de YouTube'da, TikTok'ta birkaç video gördüm. Sizinle paylaşmak istedim bunları. Ben de yapmak istedim. Bugün yanımda Gül yok. Kamera arkasında kendisi. Ona buradan el sallıyoruz. Neyse, birinci hilemize geçiyoruz. Öncelikle videomuzu bir izleyelim isterseniz. Gördüğünüz gibi videoda da izlediniz. Soğuk su bir de sıcak su var. Şimdi bunlara birer tane balon geçiriyoruz. Bakalım ne olacak? Biz de başarabilecek miyiz? Gerçek mi değil mi göreceğiz. Evet. Hazır mıyız? Kayıtta mısın?
Evet.
Evet. Şimdi bu soğuk suya sokuyoruz. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor. Sıcak suya sokuyoruz. Bakalım ne olacak? Aha. Evet, biraz hareketlilik var. Bir şişme eğiliminde bulunuyor kendileri. Evet. Yaklaştır istersen biraz yakından çek. Evet. Balon şişecek sanırım. Neyse, şişti bence ya.
Değiştir.
Bence şişti.
Bir değiştir.
Soğuğa koyduğumuzda ne oluyor? Sönüyor. Sıcakta nasıl şişiyor? Hop. Gördün mü? <laughs> Vay be. Evet, sarısını inceliyoruz. Sarısı sönüyor mu? Sönüyor da içinde hava kalmış herhalde. Yani söndü. Evet. Neyse, bir sonraki videomuz, bir sonraki TikTok hilemize bakalım ne olacak. Ona bir geçelim. Evet, kibritimiz evde yok. O yüzden kağıtla yapacağız. Çakmak. Öncelikle balonumuzu şişirelim. O kadar yeter bence. Bunu bağlayalım. Bağladık. Şimdi buna içine birazcık ateş yakacağız. İnşallah evi yakmayız. Evet, birazcık yansın. Atıyoruz içine. Ve kapatıyoruz. Allah inşallah patlamaz. Bir şeyler oluyor sanki ha. Bak balon içine çekildi. Bak bak. Gördün mü?
Evet.
Kaldırıyorum.
Kaldı.
Uhu! Harbiden oldu ha. Başarılı. Bu da güzelmiş. O zaman bir sonrakine geçelim.
Bir sonrakinde de balonu bantlayacağız. Şöyle bir şerit bant çekeceğiz. Şu kadarcık bant yeterli. Şunun üzerine bir bantlayalım. Evet, çekiyor musunuz kameraman hanım? Bantladık. Buna şimdi iğne. Evet, iğnemiz hazır. Sence patlar mı patlamaz mı? Hazır mısın? Allah! Allah! Oy, bu niye patladı ya? Patlamaması lazımdı. Bir tane daha deneyelim. Bence bir tane daha deneyelim. Balon küçük, şey, bant küçük mü oldu acaba? Evet. Bu sefer yeşil balon. Önümüzde. Ama patlamaması gerekiyordu yani. Bunu bir daha yapalım bakalım ne olacak. Böyle uzunca yapayım da biraz. Hmm. Ben bir şerit daha çekmek istiyorum ya. Güvenemedim. Balon şey bant şey ince kalmış olabilir yani. Evet, bantladık. Hazır mısın?
Hı hı.
Sizce patlar mı çocuklar? Patlar sence? Videoda patlamıyor ama. Tırsıyorum ya.
Bu da
Yalan bu ya. <laughs> Balonun patlama şekline baksana, gel bir. Bak ne güzel patlamış, bak bak. Şekilli şüküllü patlamış. <laughs> Neyse, bir sonraki balon hilesine geçelim. Evet, bir sonraki balon hilemizde de şöyle bir şey yapılıyor. Şöyle küçük bir, tabi yapabilirsek. Dur, onu nasıl yapacağız ya? Şuradan kesersek. Kullanılmış balonlardan bir tanesi.
Şu parça yeter herhalde. Bu parçayı alıyoruz. Bunu bir delik yapıyoruz burada. Evet, ufak bir delik yaptık. Sonra bunu üstüne kapatıyoruz. Kenarlarını da bantlıyoruz. Yandan bantlıyoruz. Buna böyle bir şey geçiriyoruz. Sonra bunu pompaladığımızda balon şişiyor mu? Şişti. Ya ama geri hava gelmediği için doğal olarak yani bu saçma, bence şişmez zaten. Geri şişiyor bak. Bizim de kendi bulduğumuz bir hilemiz oldu. Kendi kendine şişen şişe yaptık. <laughs> Bak bak. Oo, bunu yazın bir kenara. Bunu ben buldum. Neyse. Bir sonrakine geçelim. Evet, bir sonrakinde de gördüğünüz gibi saklama kabı yapıyoruz. Saklama kapağı. Bu evde lazım olabilir. Sen de not al bunu. Balonu şişirdik. Evet. Üstüne koyuyoruz. Beceremedik. Dur bir daha <laughs> yapalım. Koyduk. Bastırıyoruz. Yavaş yavaş yapmak lazım herhalde. Evet. Heh, şimdi oldu. Bakayım. Oldu. Ne olacak şimdi? Bunu mesela döktük mü? Bak. Saklama kabı oldu. At kabı, at dolaba dursun. Hava almıyor. Neyse, bir sonrakine geçelim. Evet, bunda da şöyle içine önce sirkeyi doldur. Yok, önce şuna, pardon, balona. Önce bir balonu karbonatla dolduralım.
Gitmiyor. Heh. Yeter mi sence?
Bir tane daha koy.
Çok olmadı mı ya? Bayağı oldu lan, iki kaşık koydum. Burada var ya, ortalığı karıştırırız ha. Kokmayalım bir de burada. Neyse, bunu koyduk buraya. Dursun. Bu şey oldu ya. Sirkeli oldu. Karbonat oldu. Şimdi kabarmasın durup dururken burada bir de başımıza. Buna da biraz sirke koyalım. Allah bismillah.
Yeter.
Yeter mi?
Hmm.
Yaklaş çocuğum, yaklaş çocuğum. Evet, geliyoruz fasulyenin faydasına. Karbonatlı balonumuzu buna böyle kapatıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Allah! Şişiyor vallahi, şişiyor. Uhu. Bak bak bak. Fokur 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 fokur. Buz gibi oldu ha. Tabi dolapta alınca öyle olur. Aha da şişti. İçinde bir şey kalmadı. Balonumuz da şişti. Biraz daha karıştıralım. Oo. Bu kadar oluyormuş. Bu da böyleymiş. Güzel bence. Mantıklı. Şimdilik bu kadar. Bence bu kadar bu videoda yeterli. Eğer TikTok videolarının devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan beğenebilirsiniz. Kanalımızı beğendiyseniz de abone olup diğer videoları izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.